Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, tas kebabı yapacağım. Yepyeni bir video, videodayız. E, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda tekrardan beraberiz. E, ben bugün e, ta, e, tas kebabı yapacağım. Yağım kızdı. Ben, ben şimdi e, etlerimi ekleyeceğim. E, piş, biraz pişirmeye bırakacağım. Onları biraz çevirmem lazım. Çevireceğim. Bir yarım saat kadar böyle pişmesini bekleyeceğim. Piştikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Evet ve e, etlerim kızardı gördüğünüz gibi. Malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Soğanımı ekliyorum. Soğan ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle döndürüp karıştırıyorum iyice. Soğanlarımı karıştırdıktan sonra e, havuçlarımı ekliyorum. Ve, ve beraberinde sarımsak ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir iki diş sarımsak. Biraz karıştırıyorum. Ve karıştırdıktan sonra e, domatesimi ekliyorum. Malzemeler büyük büyük doğranmış. Böyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, benim etlerim kızardı. Ben e, soğan, havuç ve e, domatesimi ekledim. Bir iki diş de sarımsak ekledim ve karıştırıyorum biraz. Bir kaşık kadar da bir kaşık kadar da e, salça ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Ve beraberinde iki bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum.